Herkese selamlar. Videomu kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Kuruluş Osman'da yeni haftada bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten yayınlandığı günden beri adeta biliyorsunuz bizleri ekranları kilitlemeyi başardı. Taceddin Noyan diziye dahil oluyor. Anladığımız kadarıyla arkadaşlar güçlü bir karakter diziye dahil olacak. Bu da Moğolların büyük bir komutanı olduğunu düşünüyoruz arkadaşlar. Kimler Kuruluş Osman dizisi hiç bitmesin istiyor? Videoyu beğenin, sayımızı gösterelim. Önümüzdeki bölümlerde tabii ki de arkadaşlar Osman Bey'e haber ulaştırmaya çalışan yeni bir oyuncu diziye dahil olacak arkadaşlar. Tabii ki de önümüzdeki hafta bizleri efsane sahneler bekliyor diyebiliriz. Ve bu kişiyle, elçiyle birlikte arkadaşlar Osman Bey de tekrar obaya dönecekler ve bu elçiyle Orhan Bey arasında tabii ki de önümüzdeki bölümlerde yakınlaşma gerçekleşmesi bekleniyor. Elçin Hatun Osman Bey'in kim olduğunu bilmeden Osman Bey'e haber götüreceğini söylüyor. Tabii ki de Osman Bey kendini ilk başta belli etmiyor ama daha sonra Elçin Hatun'a kim olduğunu, kendisinin Osman Bey olduğunu belirtiyor. Osman Bey Elçin Hatun'dan etkileniyor arkadaşlar. Şöyle etkilenme, kızı olarak görüyor ve oğluna gelin yapmak istediği tam aradığım gelin şeklinde de aklından geçiriyor. Önümüzdeki bölümlerde bakalım Orhan'la Elçin Hatun arasında neler yaşanacak, detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.